Kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'i geride bıraktık. Gündüzleri oruç tuttunuz, mukabeleler sürdünüz, geceler kıyam ile Cenab-ı Hakk'ın huzurunda durdunuz, namaz kıldınız. Her ibadetinize şu kadar Cenab-ı Hak sevap takdir etti, o kadar kıymetlendirdi. Şimdi Şevval ayının oruçlarını istikbal edeceksiniz. Ramazan-ı Şerif'le Cenab-ı Hak ruhumuza şunu teskin buyurdu, şunu talim buyurdu. فَذْكُرُونِ اَذْكُرْكُمْ. Sürekli Allah Azze ve Celle hatırınızda kalsın. Sürekli onunla birlikte olun. فَذْكُرُونِ اَذْكُرْكُمْ. Ben de sizi hatırlayayım. Siz yemek yerken, konuşurken, otururken, işinize başlarken Allah Azze ve Celle'yi hatırlayın, unutmayın ki Cenab-ı Hak da daraldığınız zaman yetiş ya Rab dediğiniz zaman size imdad etsin. İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh rivayet ediyor. Allah Resulü aleyhisselama bir gün birisi gelir der ki ya Resulallah, İnne şerâi'al İslâmi kad kesurat aleyye. İslam'ın emirleri çoğaldı, takatim yetmiyor onları yerine getirmeye. Bana bir şey öğretsen ya Resulallah, ben de ona yapışsam, ona tutunsam, onunla kendimi kurtarsam mı ya Resulallah dediği zaman Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyurdular ki La yezalu lisanuku ratben min zikrillah. Sürekli dilin Allah ile beraber olsun. Sürekli kalbin Cenab-ı Hakk'ı zikretsin. Sürekli la ilahe illallah de. Sürekli Allah de. Yani zahirde suretinle insanlarla birlikte ol. Belki tarlada, belki işinde, belki arabanın başında ama yüreğin sürekli Cenab-ı Hakk'ı zikretsin. Namazdaki safta duruş gibi Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kal. İmam Buhari kitabının sonuna Allah Resulü Aleyhisselam'ın şu hadisini alır. Aleyhisselatu Vesselam buyuruyorlar ki kelimetani hafifetani alel lisan, thakiletani fil mizan, habibetani iler-rahman. İki kelime var ki dile çok kolay onlar. Yarın kıyamet günü mizanda çok büyük onlar. İki kelime var ki Allah Azze ve Celle'ye çok sevimli onlar. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim.
Yani seni tesbih ediyorum Allah'ım. Yere bakıyorum, dağa, taşa, akan suya, uçan kuşlara bakıyorum. Her yerde senin adını, senin imzanı, senin eserini görüyorum. Seni tesbih ediyorum Allah'ım. O tesbihi hayatımızın her karesine taşıyabilmek için alimlerimiz, eslafımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dua cümlelerini tedvin ettiler, bir araya getirdiler. İmam Taberi'nin duası var, İmam Nesai'nin Amelul Yevmi vel Leylesi var. Gündüz gece neleri yapmak lazım, Peygamber Aleyhisselam'ın duası neler, onları tedvin ettiler. Belki bunların insanlar için en fayda mülahaza edeni İmam Nevevi'nin ezkarıdır. O kitapla alakalı eslafımız derlerdi ki bi'id-dar veşteril ezkar. Eğer paran yok, sadece evin varsa evini sat. İmam Nevevi'nin Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam hayatının hangi anlarında hangi duaları yaptı, onları cem ettiği, bir araya getirdiği kitabını al. Bu kitabı tercüme de yaptılar. Yani istiyorsanız, Allah'ı razı eden bir hayatı yaşamak istiyorsanız, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam nerelerde Rabbine nasıl iltica etti, öyle bir hayata sahip olmak istiyorsanız kolay, ulaşabilirsiniz, alır ezberlersiniz. Peki Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam neler yapardı, nasıl Rabbini zikrederler? Akşam yatağına yatarken Aleyhisselatu Vesselam ellerini kaldırır, İhlas'ı okur, sonra Felak Nas surelerini okur, ellerine nefesini gönderir, yüzüne sürer, elleri vücudunun ne kadarına ulaşırsa o kadar sürer. Sonra Bismike Rabbi vada'tu cembi ve bike erfa'u in emsekte nefsi ferhamha ve in erselteha fahfazha bima tahfazu bihi es-salihin ya Rabbel alemin diye yatağa yatarken kendini Cenab-ı Hakk'a teslim eder. Allah'ın adıyla kendini yatağa koyar. Yataktan kalkarken Elhamdülillahillezî ahyâna ba'demâ emâtenâ ve ileyhin nuşûr. Yatağa girdik Allah'ım. Gözlerimizi kapattık, sanki bu bir ölümdü. Ölümden sonra seher vaktinde sabah namazını kılabilmek için yine bizleri yatağından kaldırdın, huzuruna çıkardın, sana hamdü senalar olsun. Yataktan kalktığında Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Rabbini böyle yad ediyor. Bize de böyle söylememizi telkin ediyor. Evinizden çıktınız, işinize doğru ilerliyorsunuz. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Bismillahi tevekkeltu alallahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Belki vazifem şu, etrafımda korumalar dolaşmak istiyor. Ben onlara değil sana ittiba ediyorum, sana teslim oluyorum Allah'ım. Sana tevekkül ediyorum diye sabah evinizden çıkıyorsunuz. Sonra evinize girerken Aleyhisselatu vesselam Enes bin Malik'e buyuruyorlar ki ya buneyye İzâ dehalte alâ ehlik fesellim tekun baraka tekun baraketen aleyke ve alâ ehlik. Yavrum evladım, evine girerken eşin kapıyı açtığı zaman Esselamu aleyküm ve rahmetullah de. Sana da ailene de bereket olsun. Helaya girerken Allahümme inni e'udhu bike minel hubusi vel habais. Dişi erkek bütün şeytanlardan sana iltica ediyorum. Oradan çıkınca büyük bir sıkıntıdan kurtuldunuz. Sizi kurtaran Allah'a hamd etme vaktidir. Elhamdülillahillezî ezhebe annil ezâ ve afani. O sıkıntıyı benden giderdin, pislikleri benden uzaklaştırdın. Sana hamdü senalar olsun ey afiyeti veren Rabbim. Hayatınızın her anına, her lahzasına Allah'ı koyuyorsunuz. O bilince sahip oluyorsunuz. Mescide girerken aleyhissalatu vesselam Allahümme ftah li ebvâbe rahmeti. Rahmetinin kapılarını aç bana Allah'ım. Birazdan Allahu Ekber diyecek. Senin huzurunda divana duracağım ya Rab. Şeytanın getirdiği bütün vesveselerden namazımı muhafaza eyle diye Cenab-ı Hakk'a dua ediyorsunuz. Çıkarken Allahümme inni es'eluke min fadlik, inni es'eluke min fadlik. Senin fadlını istiyorum ya Rab. Ticaretime, aşıma, işime bereket ver diye camiden çıkarken bu şekilde yalvarıyorsunuz. Ezkara bakarsanız, alırsanız nerede, ne zaman, nasıl yalvaracaksınız? Hani kızdınız, öfkelendiniz, insanlar bela okuyorlar, sebbediyorlar, hakaret ediyorlar. Ama Allah o cümleleri soracak. Eğer Hazreti Muhammed'i tanımış olsaydı, ne zaman, nerede Cenab-ı Hakk'a nasıl iltica edecek? Allah Resulü Aleyhisselam bize onları öğretecek. Ecdadımız küçük yaştan itibaren çocuklarına bu duaları öğretmişler. Bunları hocalar değil, 7'den 70'e bütün Müslüman Bilmesi gereken ifadeler. Ama şu camiden çıkarken orada durun ve sorun kaç kişi bunları bilir? Hayatınıza dair neleri biliyorsunuz? Muhammed Aleyhisselatu Vesselam size bunları öğretmeye geldi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrettiklerini ne kadar aldınız? Ne kadar aldıysanız hayatınızda Allah ile o kadar beraber oldunuz. Cenab-ı Hak ile beraber olanlar, Aleyhisselatu Vesselam gibi bir hayat yaşayanlar, hayatının sonlarında Aleyhisselatu Vesselam son anlarını yaşıyorlar. Ayşe annemiz radıyallahu anha ellerini kaldırır, Ya Rab peygambere şifa nasip eyle diye dua ederken Aleyhisselatu Vesselam elini tutarlar. El-Rafikel A'la, şimdi o en yüce dostu istiyorum derler. Eğer dost ile beraber olursanız hayatınızın son anında o dostu yad edeceksiniz. Onun adını söyleyerek teslimi ruh edeceksiniz. Hoca Saadettin Tac-ı Tevarihinde rivayet ediyor. Diyor ki Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri 8 yıllık iktidar hayatını hep Allah ve Resul davasına vakfeden büyük devlet adamı. Çorlu'da bir cihat çadırında şir pencesi var. Onu ezdirince hastalık ilerler, çıban ilerler. Vücudunun her tarafını tesir altına alır. Yanında Nedim'i Hasan Can var. Hasan Can'a der ki Hasan Can, bu ne haldir? Hastalık bizi istila etmiş, galiba dünyadan ayrılış vakti geldi. Hasan Can hastalığın tesirini Sultan Yavuz'un üzerinde görünce der ki sultanım, şimdi Allah Azze ve Celle ile beraber olma vaktidir. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri o şir pençenin tesirinde doğrulur. Der ki Hasan Can, sen ne zannedersin? Şimdiye kadar biz kiminle beraberdik? Allah ile beraber olursanız ölümün pençesinde de Allah'ı yad edersiniz. Hasan Can'a der ki oku Sure-i Yasin'i. Okur bir defa. Sonra der ki ikinci defa oku. Hasan Can ikinci defa okumaya başlar. Yasin suresinin 5. sayfasına gelir. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine gelince o büyük sultan, veli devlet adamı Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri sağ elini ayağa kaldırır, şehadet parmağıyla Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek teslimi ruh eder. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bu ayet ile yukarıdan aşağıya Cenab-ı Hak ehli cenneti anlatıyor. Onlar cennete girerken Cenab-ı Hak ya meleklerle ya da vasıta olmadan ehli cenneti selamlayacak. O ayette Sultan Selim teslimi ruh eder.
Hekim İsa anlatıyor, diyor ki, aldık Sultan Selim Han Hazretleri'ni yıkıyoruz. Yani guslediyoruz. Biz ellerini düzeltiyoruz, elleri avret yerini kapatıyor. İki defa aynı hadise tekrar edince onun yıkandığı yerden dışarıya doğru heyecanlanan üç tane o hekimin Allahu Ekber, Allahu Ekber, salatu selam duaları dışarıya gelir, kendilerinden geçerler. Müstakim bir hayat, Allah ile beraber geçen bir ömrün sonu, hatimesi işte böyle olacak. İnnemel a'malu bil havatim. Hz. Muhammed Aleyhisselam buyuruyorlar ki, hayatınız son anına göre kıymetlendirilecek. Nasıl yaşarsanız Allah'a öyle gideceksiniz.